Yaşantımızda ahiretimize fayda verecek davranışlar nelerdir?
Yakışıklım yani sık sık söylüyorum ama Allah'la iyi bağlantı hayatı olan en önemli konudur. Çünkü bizim yapacağımız başka hiçbir şey yok. Yani ondan gerisinin hepsini Allah yapıyor zaten. Her şey. Biz çok dikkatlice Allah'ın büyüklüğüne özellikle bakın. Varlığı değil, büyüklüğü. Varlığı zaten yani normal aklı sahibi olan mecburen Allah'ı anlayacak şekilde yaratıldı Müslüman. Yani beyni ona göre yaratılmıştır. Yani görüyoruz. Çünkü mesela biz bu saati görüyoruz. Ne diyoruz? Bu tesadüf mü? Nereden çıktı bu saat falan kimse demiyor. Bu kesin kes fabrikada yapılmıştır diyoruz. Allah'ın varlığı da kesin kes net olur mümin için. Aynı bu mantıkta. Ama büyüklüğünü e, biraz düşünmek gerekiyor. Düşünmeden Allah diyor ki derin derin düşünmezler mi? Biraz düşünüldüğünde Allah'la tam bağlantıya geçilmiş oluyor. Ondan sonraki bütün hareketler Allah'a ait olur. Yani artık insan kendisi devreden çıkmış olur. Yani nefsi devreden çıkmış olur. Her şeyi Allah yapar. Onu o şekilde elde edince mümin yeni bir boyuta girmiş olur ve olabilecek en mükemmel hayatı yaşamış olur. Ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
Günlük yaşantımızda ahiretimize fayda verecek davranışlar nelerdir?
Yakışıklım hep Allah'ın büyüklüğünü düşün. Bu yeterli. İyi kavramaya çalış. Atomun yapısından gir, gökyüzündeki yıldızlardan çık. Düşün. Allah'ın büyüklüğünü kavra. Yani bunda tembellik etme. Çünkü bu biraz okumak ve araştırmak gerektiren bir konu. O, istersen bir yere not al, onlara bak. Veyahut internette bir yer ayarla kendine. Bütün bu bilgileri bir yere getirecek. Çok da kafanı dağıtmadan, çünkü milyonlarca konu var. Ama sen mesela üç beş konuyu çok iyi bilirsen Allah'ın büyüklüğünü kavramada bu senin için yeterli olur.